Günaydın, hayırlı sabahlar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Boğa burcuna, Boğa burcuna gelsin. Şimdi bakalım. Evet, şimdi sağlıkla ilgili bak, eğer tedavi görüyorsan çok güzel, bak tertemiz kartlar çıktı. Ee, sağlıkla ilgili ama dikkat et sağlığına. Ee, hani tedavi görüyorsan ya da eğer kendi kendine tedavi ediyorsan güzel gidiyor. Bir de e, bekar birisi rahatsız, genç birisi. O da dikkat etsin e, sağlığına ama kötü bir şey yok yani. Ee, şimdi şöyle yorumlayayım, böyle bir düşüneyim de. Hmm. Ha, bir de madem hani şimdi sağlıktan bahsediyorum ya. Bir de aileden birisi biraz rahatsız. Onu öğreneceksin. Aileden birisi yani akraba. Ama kesinlikle kötü bir şeyiniz yok yani sağlıkla ilgili. Allah korusun kimse hasta olmasın. Allah korusun. Çok güzel tertemiz kartlar geldi. Çok güzel. Bakar mısınız? Tertemiz kartlar. Ee, haber gelecek sana çok güzel. Eğer evrak belge bekliyorsan o da güzel. Çok güzel ferahlanacaksın. Çok güzel gelişmeler var, haberler var. Çok güzel. Tertemiz kartlar var. Bakar mısınız? Ee, <clears throat> Sürpriz gelişmeler var. Devletle, devlet kişiden sürpriz gelişmeler var. Ya da eğer sen kendin devletle bir işin varsa sürpriz gelişme olacak. Yani güzel gelişme olacak. Aa, bu bir iyi oldu ya, iyi oldu böyle diyeceksin. Böyle. Avukatla işiniz varsa ya da devletle işiniz varsa çok güzel e, sürpriz gelişmeler var. Avukatlık işi eğer uğraşıyorsan bir de nasıl olacak? Yani gün doğmadan neler doğar? Bir de nasıl olacak? Düzelecek yani güzel olacak, güzel geçecek. Hmm. Sevinçli haberleriniz var. Evde ailecek seviniyorsunuz. Sevinçli haber var. Eğer evle ilgili bir şeyiniz varsa evle ilgili de sevinçli haber var. Tertemiz kartlar var. Ailecek seviniyorsunuz evde e, bir şey için, böyle bir şey, bir haber için. Çocuğunla ilgili de olabilir, seninle ilgili de olabilir, eşinle ilgili de olabilir. Genel söylüyorum. Ama evle ilgili bir ev alma, ev satma, ev değiştirme, yani evle ilgili çok güzel sevinçli haberler var. Hmm. Şimdi burada hmm, maddi olarak bak, maddi olarak kötü bir şeyin yok. Sadece arada böyle sıkıntı, herkesin sıkıntısı var maddi olarak. Ufak tefek bir sıkıntın olacak maddi olarak ama sonra para geçecek eline. Zaferin var. Zaferin var. Ee, bir de evli bir kadın, evli bir kadın ya da sarışın da olabilir evli bir kadın. E, maddi olarak biraz sorun yaşayacaksın onunla. Ne olacak? E, sen de para mı isteyecek, borç? O da olabilir. Ya da seni mi kıskanıyor? Maddi, yani tamam, hani neyi mi kıskansın, ben zengin miyim? Ya bir şeyine kıskanıyor, anladın mı? E, ya da borcun, borç isteyecek senden. O da olabilir. O da biraz tatsız bir şey yaşayacaksın. Yani zaten borç vermediği zaman kötü oluyor insan seninle. O da oluyor. Hep, hep, hep böyle oluyor. Ee, çok güzel. Senin e, Boğa burcu falan güzel bugün. Ee, fırsatların var, uzak yolun var. Bir de fırsat uzak yolla ilgili e, dışarıdan görüşmelerin var, önemli görüşmelerin var. Çok güzel. Ee, yerinde durmuyorsun böyle. Yani işini halletme, hallediyorsun her yere. Hani her yere derken bir nerede işin varsa hallediyorsun. Yani yarına bırakmıyorsun. Ha, öyle diyeyim. Sonunu bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız Boğa burcu?
Yolların var, temiz yolların var. Gittiğin yollar, yani temiz yol, ferahlanacaksın. Nereye gidiyorsan orada ferahlanacaksın. Orada e, yani düzelteceksin, halledeceksin, e, yapacaksın. Öyle. Önemli konuşmaların var. Barışma da olabilir. Biriyle barışacaksın. Ben barışmak istemiyorum derse, diyorsan bilmiyorum ama karşı taraf barışmak istiyor seninle. Arkadaşın olur, sevgilin olur. Yani genel söylüyorum. Komşun olur, akraba olur. Evet, şimdi bir evle uğraşıyorsun, evle uğraşıyorsun. Ee, eğer ev, burada şöyle diyeyim, ee, para harcama lazım evle. Belki tadilat yapmayı düşünüyorsun, belki ev almayı düşünüyorsun, değiştirmeyi düşünüyorsun, ee, uğraşıyorsun olacak. Bir de sevinçli haber var, bir de uzak yolla ilgili de sevinçli haber var. Şöyle gelelim. Görüşmeler yapıyorsun. Çok güzel ya. Pozitifsin. O görüşmeler seni pozitif veriyor. Çok güzel görüşmeler var senin. Ee, iş görüşmesi olur. E, randevu olur. Görüşme. Yani böyle bir görüşme. Görüşmeye gideceğim. İş görüşmesi. Sevgilimle yeni tanışacağım bir kişiyle görüşmesi. Ya da ya bir görüşme işte, genel bu. Çok güzel geçecek. Kim e, kiminle az bozuk tartışma yaşadıysan boş alıyorsun. Boşuna, boş. Bir de şöyle kiminle sözlü böyle tartışma yaptıysan Ve sonra hani aslında burada üzülme göstermedi kart, bilmiyorum. Sadece sinir oldun. Ee, inan ki boşuna sen birine biriyle ağız kavgası böyle oldu. Boş geçe yani boş yani boşuna. Yani acaba orada sen hmm, böyle yorumlayacağım. Tavsiye mi ettin? O kişi yanlış mı anladı? Ya da akıl mı verdin yanlış anladın? Ee, ya da bir nasihat, nasihat mı verdin? O kişi yanlış anladı. Böyle bir ufak tefek böyle bir şey oldu. Boşuna yani. Sen boşun hani nasihat da verme o kişiye. Çok kişi, o sen kişi seni dinlemiyor. Yani nasihat da versen şöyle yapma, böyle etme. Yani o boş, boşuna yani. Dil, dilini e, boşuna e, şey harcıyorsun, enerjiyi o kişiye demek istiyorum. Evet. Kalbi boş olan ayrılmış kişilere söylüyorum. Yeni aşk çıktı. Ee, yeni aşk gösterdi. Çok güzel olacak flörtler, e, konuşmalar, flörtler karşılıklı olacak. Ayrılmış kişilere söylüyorum. Evet, e, ailecek bir devlet işiniz olacak. Ailede, yani ailecek derken ailede yani ailenizde bir devletle ilgili devlet kapısında işiniz olacak, fırsatlarınız olacak, güzel olacak. E, belki yeni iş fırsatı, yani devletle ilgili neyse e, fırsatlar olacak, güzel. E, aileden evli birisi ya da ailede, ailede. Hmm, kalbi boş olan bekarlara söylüyorum. Yeni aşk var. Kalbi boş olan ama bekarlara, hiç evlenmemişlere söylüyorum. Ve de çocuğu olan, şey hamile olan, yani hamile olan derken şey hamilelik isteyen, yani tedavi gören çocuk isteyen kız çocuğu var. Kız çocuğu. Ya da bekliyorsunuz, cinsiyeti bilmiyorsunuz, o da olabilir. O da olabilir. Evet. Sürpriz gelişmeleriniz var. Çok güzel zaferler var. Bakın sizinle ilgili de olabilir. Çocuğunuzla ilgili de olabilir. Çok güzel zafer var. Kutlama var. Seviniyorsunuz. Kutlama derken yani illa demiyorum içki aldın da kutlama. Yani kutlama yapıyorsunuz. Sevi ya orada bir küçük bir pasta bile alsan, iki tane, iki üç tane meyve su bile alsan, hadi kutlama. Biz böyle güzel bir haber geldi bize. Böyle. Ee, şimdi tatsız, heh, şöyle yapalım, bir de böyle yapalım, bir de bunu böyle yapalım.
Hmm. Daha önceden e, bak bu e, bir avukatlık işiniz ol, olmuş daha önceden. Bunlar hepsi gidecek, gidiyor kartlar. Yani avukatlık kötü bir şeyiniz oldu. Devlet biriyle üzüldünüz. E, bütün üzüntüler gidiyor. Bakın gidiyor. Ya güzel haber gelecek. Neyse şöyle diyeyim. Ben hemen buraya bakıyorum. Güzel şeyler olunca buraya bakıyorum. Güzel kart çıkanda. Gözüme çarpıyor hemen. Hmm. Ne, bunu genel söylüyorum. Neye dikkat edin? Bir evli bir kadına, bir de bir eşinden ayrılmış bir kadına ya da bir dul bir kadına. Ona çok dikkat ediyorsunuz. Bunu genel söylüyorum. Hem beylere hem hanımlara söylüyorum. Dikkat edin kadınlara. Oy, affedersiniz, hapşırdım. <laughs> Oy, affedersiniz. Sağlıkla ilgili kötü bir şeyiniz yok. Sağlıkla, bir de yorgunluk var böyle. Psikolojik yani yorgunluk var sadece. Kötü bir şeyiniz yok. Ee, güzel haber alacaksınız. Sağlıkla ilgili kötü bir şeyiniz yok. Ee, bir de bir kağıt, evrak bir şey gelecek. Bir haber gelecek size. Ee, bir de birisi askere mi gidecek? O da olabilir. Bak askere haber gelecek şey, asker şeyi o da olabilir. Ama genel olarak söylüyorum, bir haber gelecek size de evrak ne bekliyorsunuz? Güzel haberler bekliyor size. Boğa burcu bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.